Orospu çocukları. Küfür için kusura bakmayın ama yetti. Kanalın ilk videosunu da buna sessiz kalmamak için çekiyorum. Çalıntı kredi kartları ile çekiliş yaptılar. Yayıncıların evlerine bomba ihbarıyla polis gönderdiler. Para karşılığı kızlara şantaj yaptılar. Ama son yaptıkları bardağı taşıran son damlaydı. Deprem altındaki insanları arayıp dalga geçtiler.
Şu an neredesiniz?
Pınar Apartmanı'nda.
Enkazın altında mısınız?
Evet. Çatır Ofisi'nin karşısındayız. Evin altında Vestel bayisi var bir tane.
Bak bağırıyorum, sesimi duyuyor musun de.
Bir dakika.
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musun?
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musunuz şu anda? Bağırıyor, ıslık çaldım.
Orospu çocukları, yatacak yeriniz yok ya.
Duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz? Megafondan bağıracağım bir dakika.
Çocuk var mı etrafta?
Duydunuz mu?
Hala duyamıyorum.
Evet, bu orospu çocukları bunu da yaptı. Bildiğiniz gibi ben bu videoyu çektiğim tarihi sabahında, siz muhtemelen bu videoyu izlediğiniz günden bir önceki gün Kahramanmaraş'ta deprem oldu. Gece 4 sularında olduğu için deprem pek çok insan ya enkazın altında kaldı ya da zar zor kurtulmayı başardı ki halen daha devam ediyor.
Arkadaşlar depremin altında kaldık. Anne iyi misin anne? Sitesi yıkılan bir binamız var. Lütfen yardım edin.
Ama işte bir orospu çocuğu var ki bütün bu olayların içinde insanlarla yine dalga geçmeyi başarıyor. Ya video izlerken benim bile elim ayağım titredi sinirden. Siz nasıl şeref ve haysiyet yoksunusunuz ya? İnsanların can verdiği göçükler altında belki de hayata tutunmayı beklediği anda böyle bir kahpelik yaparak insanların hayatlarıyla dalga geçiyorsunuz. Tamam, kahpe bir orospu evladının tekisiniz ki bu yaptığınız ilk şey de değil. Toplumda değer verilen ve saygı gösterilen her bokla dalga geçtiğiniz için size bunlar normal geliyor. Ama belki son telefon olabilecek birine bu tarz bir şaka yapmak normal değil. Komik hiç değil. Sanaldan yaptığınız her eylemin gerçek hayatta da bir karşılığı var. Ki zaten bu grubun ilk vukuatı da değil bu. Mizah adı altında daha önce insanların kredi kartlarını çalıp kara para aklayan ve para karşılığında insanlara şantaj yapan bir grup. Ki zaten yayıncıların evlerine bomba ihbarı ile polis göndermelerinden biliyorsunuzdur. Ancak bu seferki böyle bir olay değil. Evet, belki gönderdiğiniz polis evine tekrar geri dönebilir ama bu şakayı yaptığınız insanlar emin olun evine geri dönemezler. Ve umarım tüm bu şerefsizliklerinize de mahkemede bir kılıf bulursunuz. Hiç kimsenin yaptıkları yanına kar kalmaz.